Evet, Habercinin Saati programına kaldığı yerden devam ediyoruz. Konuğumuz CHP Ankara Milletvekili İzzet Çetin'le. Kıdem tazminatı ile ilgili önemli değerlendirmeler yaptınız ama alt bir işverenle ilgili aslında gündeme getirdiğiniz konu ilk defa konuşulan bir şey. Onunla ilgili olarak taşeron sistemi nasıl etkileyecek ya da yaygınlaştıracak mı? Son değerlendirmeleri alalım kıdemle ilgili.
Şimdi tabii ülkemizde esas çalışma yaşamını bir çerçeve içerisinde belirleyen temel kanunumuz İş Kanunu. O hükümet tarafından, yani AKP tarafından 2003 yılında değiştirildi. Çalışma koşulları çok geriletildi. Yasa çok geri hükümlerle beslendi, dolduruldu içeriği. Bunlardan en önemlisi de belki alt işverene bir açıklık getirildi. Şu anda hükümetin kıdem tazminatıyla birlikte düzenleme yapmak istediği asıl konuların başında alt işveren uygulaması, yani taşeron uygulaması geliyor.
Aslında en çok bilinen anlamıyla taşeron sistem.
Evet. Bakan bazen insani duygularla konuştuğu zaman söylediği sözlerle, aldığı emirler nedeniyle konuştuğu zaman söylediği sözler arasında büyük çelişkileri var. Çalışma Bakanı geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu bir toplantıda taşeron sisteminde çalışmak köleliktir dedi. Köle çalıştırmaya eş değerdir dedi. O doğru bir sözcük. AKP iktidara gelinceye kadar Türkiye'de kamuda taşeron sistem yoktu. Sözleşmeli de istismar edilmemişti. Yani sözleşmelilik istisnai bir çalıştırma biçimiydi. Şimdi mesela mecliste bile çay ocaklarında çalışanları dikkate alsalar ki yasa yapan bir yer, o yasayı meclis başkanlığı bile ihlal ediyor, 4C'li çalıştırıyor.
En yakın noktadan örnek.
En yakın burada, yani burada bir bakayım çay ocağında kadrolusu 3000 lira alıyor. Diğer bir sözleşmeli biçimi 2600 lira alıyor. 4C'liler diğer dışarıdaki 4C'lilerden, diğer kurumlardakinden daha yüksek alıyorlar ama üçü de aynı işi yapmalarına rağmen farklı ücret alıyorlar. Üstelik Siyasal Bilgiler Fakültesinde master yapan çaycı çocuk var 4C'li, delikanlı. Ya böyle istismar ediliyor. Taşeron sistemi de aynı şekilde hükümet tarafından istismar edildi. Nasıl istismar edildi? Özel sektörde zaten vardı. Bir ihaleye giren bir firma işlerin bir bölümünü başka alt işverenlerine vererek alt işveren de kendi işçisiyle yaptıra geliyordu ama esas hepsinin çalışma ilişkilerini düzenleyen 1475 sayılı iş yasasıydı. Daha sonra 4857 idi. Şimdi hükümet uygulamalarına Sağlık Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Emniyet Teşkilatı'nda olmak üzere bütün birimlerde yaygınlaştırdı kamuda. Şu anda sayıları 1,5 milyona yaklaşan işçi taşeron firmaların içerisinde çalışıyor. Onların personeli gibi gözüküyor ve asgari ücretle ya da asgari ücretin birazcık üzerinde maaş alıyor.
Evet.
Güvenlik firmalarındaki çalışanların kıdem tazminatları yok.
Kıdem sıkıntısını da en çok yaşayan onlar zaten.
Hatta çoğunun izin hakları yok. Geçtiğimiz günlerde baharda PTT AŞ'de çalışan özel Firmada çalışan işçilerin feryatları ayyuka çıktı.
Evet, özelleştiriyor.
Yani şimdi asıl çalıştırma biçimine dönüştürüyor hükümet. Bu yeni düzenlemeyle onları kullanarak kıdem tazminatıyla taşeron uygulaması arasında bağ kurarak taşeronda çalışanın kıdem tazminatı hakkı yok diyor. Feryat edeceğine uygulat. Kıdem tazminatı kanunu 1475 sayılı iş yasasının şu anda yürürlükte olan tek maddesi 14. maddesi. Geçici 6 olarak 4857 sayılı iş yasasında duruyor. Onu uygulatmak hükümetin görevi. Taşeron sistemi yaygınlaştırmak değil, kaldırmaktır marifet. Hükümet yaygınlaştırmaya uğraşıyor. Alt işverene yeni tanım getirerek bütün kamu ve özel sektörde alt işveren uygulamasını yaygınlaştırıp oralardaki normal çalışanların da kıdem tazminatı hakkını da fona devrettiğiniz zaman işten çıkartmayı kolaylaştırıcı etkisiyle tam anlamıyla taşeron sistemi Türkiye'de ana çalıştırma sistemine dönüşmüş olacak. Bu tehlike var.
Evet.
Yani bunun da önlenmesi gerekiyor. Bunu bertaraf edilmesi, hükümetin bu konularda geri adım attırılması gerekiyor.
Aslında
Hükümet ne yaptığını gerçekten bilmiyor.
yani tazminat alamayan çok büyük bir kesim var deniyor.
1,5 milyona civarında.
Onlar taşeronlar aslında, taşeron sistemde çalışanlar ama bir yandan da taşeron sistem yaygınlaştırılıyor.
Tabii bir de şu var Merve Hanım, hükümet şunu söylüyor. Türkiye'de bu devletin resmi rakamları, plan bütçede de konuştu bakanların açıkladığı rakamlar, Türkiye'de çalışanların %47'si asgari ücretle çalışıyor. Bu şu demektir, taşeronda çalışanların tamamına yakını asgari ücretli.
Evet.
Yani 11,5 milyon çalışan içerisinde memurlar hariç, eğer %48, %50 ise 6-6,5 milyon insanın asgari ücretle, yani ayda 800 lirayla çoluğunun çocuğunun yaşamını sürdürebiliyor olması akıl mantık alabilir mi?
Ki o taşeron hizmet ve emekle karşılaştırıyoruz.
Bunu daha da yaygınlaştırmak, evet bunu daha da yaygınlaştırmak, emeğin hakkı alın teri kurumadan verilecektir diye söylemle iktidara gelenlere yakışır mı?
Evet, daha kıdem tazminatı konusu uzunca bir süre tartışılacak gibi gözüküyor.
Evet. Tartışılacak. Evet.
Dönelim meclisteki bütçe komisyonu çalışmalarına.
Evet.
Başladığından beri aslında tartışmalarla devam ediyor. Son olarak bir andımız tartışması ve Sayıştay raporları ile ilgili tartışmalar yaşandı.
Evet.
Neler oluyor bütçe komisyonunda, sizden dinleyelim.
Şimdi hükümet denetimden kaçıyor. Yani 2011 yılı kesin hesaplarını Meclis Genel Kurulu'na ve Plan Bütçe Komisyonu'na geçtiğimiz yıl getirmediler. Bu yılda Sayıştay raporları kısmen gelir gibi oldu ama raporlar Rapor Değerlendirme Kurulu tarafından değiştirildi. Sayıştay müfettişlerine, denetim elemanlarına göreve giderlerken denetimde dikkat etmeleri gerektiği uyarısı yapması üzerine denetimdeki sakatlıklar basına yansıdı. Biz şimdi Plan Bütçe Komisyonu'nda raporlara baktığımız zaman ilgili bakanlığın gerekli evrakları vesaireyi vermemesi nedeniyle denetim yapılamamıştır diye Sayıştay'ın notuna tanıklık ediyoruz. Bu niye oldu?
Bunun iç yüzünü kamuoyu bilmiyor. Hükümet 2011'de getirmedi kesin hesaplarını. Bu yılda denetimi baskı altına aldı. Ki Sayıştay Başkanı'nı ve yönetiminin 52 kişilik yönetimin 46'sını bu hükümet atadı. Sayıştay yöneticilerini. Atadıktan sonra yetinemedi. Çünkü yolsuzlukların, kayırmacılıkların temel noktasını yakalayacak kurum Sayıştay. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapma yetkisi var. O denetim yetkisini kullanmamaları için geçtiğimiz yıl Nisan ayında bir kanun tasarısı olarak değil, sanki kendileri akıllı, herkes ahmak, bir kanun teklifi verdirttiler 130 milletvekiline imzalattırarak ve Sayıştay kanununu 2010'da değiştirdiler, 2012'de değiştirdiler. Değiştirdikleri orada üçüncü kez değiştirmek için, onun denetimlerini ortadan kaldırmak, etkisiz hale getirmek için kanun teklifi meclisin rafında bekletiyorlar. Demokles'in kılıcı gibi sallıyorlar. Sayıştay'ın başkan ve yöneticileri de hükümet baskısından kurtulmak için denetim görevini yerine getirmiyor. Hem hükümet kendisi suç işliyor, hem Sayıştay başkan ve yöneticilerine suç işletiyor, hem denetim elemanlarını senden benden diye bölüyor ve denetimden kaçıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, bu dönem bitecek. Bu dönem yargılanacak, bu dönem sorgulanmak zorunda. Yani yetimin hakkını sen nereye harcadığını meclisten kaçıramazsın. Sayıştay denetimini yaptırtmamak, denetimi baskı altına almak gerçekten tuhaf bir şey. Nasıl bir anlayış bilmiyorum. Gelişmiş çağdaş ülkelerde Kesin Hesap Komisyonu kuruluyor ve Kesin Hesap Komisyonu'nun başkanlığını genellikle de muhalefet partisi yapıyor. Çünkü adamlar şeffaf, ülke kaynaklarını halkı için kullandığından emin, bundan korkmuyorlar. Bizde böyle bir şey yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak mesela söylüyoruz. Kesin Hesap Komisyonu kuracağız iktidarımızda ve komisyon başkanlığını da ana muhalefet partisine vereceğiz diyoruz. Neden korkacaksın? O nedenle yukarıda çok ciddi tartışmalar oluyor. Tabii geçtiğimiz günlerde en önemli tartışmalardan birisi işte Başbakanın öğrenci evlerine ilişkin yaklaşımında yaşadık. Gerçekten toplumun korunmaya muhtaç kesimlerinin başında gençlerimiz var. Bunların yurt sorunu var. Bunların burs sorunu var. Bunların yaşam sorunları var. Yani yaşam alanlarını zor koşullarda kuran, bir de bizim gençlerimiz sokaktan, yani başka ülkeden gelmedi.
Hepimiz Türkiye'de kendi örf, adet, geleneklerimiz içerisinde, aile terbiyemiz içerisinde çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Hiçbirimizin çocuklarının bir başkasından terbiye almaya ihtiyacı yok. Nasıl bir anlayış aklım almıyor. Çocuklara doğrudan bir yakıştırma, bir yafta yapıştırılmaya kalkışılıyor.
Onunla da kalmadı aslında.
Onlara tabii yani
Baskınlar düzenlendiği iddia edildi.
şimdi esas orada korku imparatorluğunu yaygınlaştırmak istiyor bir.
Çeşitli.
İkincisi türban meselesinde istediğini bulamadı. Orada rant alanları kapatılınca yine yeni bir rant alanı açabilir miyim diye bir dalış yaptı başbakan. Hangi akıllı kendisine böyle bir öneri yaptı onu bilemiyorum ama yeni bir rant alanı olarak oraya gördü. Oranın da bir kızgın kor olduğunu geç fark etti. Kurmaylarını da ya da abilerini de dinlemedi o konuda. Şimdi onlar da meclise geliyor. Ben orada hakikaten bakanlıklardan özellikle Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı toplumun korunmaya muhtaç kesimlerinden sorumlu gençlerden, çocuklardan, aileden, yaşlıdan, engelliden, şehit ve gazilerden, dul ve yetimlerden sorumlu bakanlığın Sayın Başbakan bu yakışmadı demesini beklerdim. Bunu hakikaten yapamadılar. Başbakan da gerçi dinleyecek değil. İkinci bir olayı işte dün Milli Eğitim Bütçesini görüşüyoruz. Türkiye çağdaş dünyayla buluşma yerine kendisini yeniden ümmetçi bir toplum olmaya doğru iten eğitim sisteminin girdabına girdi. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz yıl programlarında yoktu. Hükümet programlarında. Bakanlar Kurulu kararına dayanmıyordu. Bir kanun tasarısı değildi. 8 milletvekilinin ki o milletvekillerinden hiçbirinin de eğitimle uzaktan yakından alakaları yok. Verdikleri bir önergeyle 4+4+4 sistemini önce Milli Eğitim Komisyonu'nda sonra meclise geçirerek 60-66 aylık çocukları okullara, yani okul öncesi eğitim değil, okullara aldılar. Ve bir yılda manzara ortaya çıktı. Arkasından bununla yetinmedi. Tabii bu bizim bu tonton görünümlü Milli Eğitim Bakanı'na nasip oldu bunu yapmak. Ona yaptırdılar. Ödül olarak da o bakan oldu. Şimdi de bakanlıkta daha da iyi ödül alabilmek için andımızı da ona kaldırttılar. Anttan sanki çok rahatsızlık duydu bu millet. Türkiye'nin tek sorunu ant.
Yani çocukların kendi milli duygularını, örf adet geleneklerini kavramaları, yaşamaları ayıp bir şeymiş gibi ileri demokrasi adına andı kaldırdılar.
Büyük bir sorun ortadan kalkmış gibi.
Büyük bir sorun sanki ortadan kalkmış gibi. İşte anlatıyoruz, konuşuyoruz. Sorun çok. Asgari ücretle bu ülkedeki insanların %48'i çalışıyor. Ekonominin %38'i, 39'u kayıt dışı. Kayıt dışı ekonomi büyük sorun. Kayıt dışı ekonomide demin söyledim, asgari ücrete de hasret orada çalışanlar. Sigortaları yok, sendikaları yok, örgütlenme hakları yok, izin hakları yok. Yani kayıt dışı, kanun dışı çalışma biçimleri yaygın. Orada ücretler bastırılmış, yok bir şey. Böyle sorun alanlarını yakalayıp sorun çözmek yerine sorun yaratıp memleketi oyalayarak, siyaseti oyalayarak asıl gündemi kaçırtmaya çalışmayı siyaset yapan bir anlayış ne yazık ki ülkemizi yönetiyor. Acı olan da bu bence.
Evet. Bütçe tartışmaları devam edecek gibi.
Devam ediyor.
Bugün önemli bir gündemi aslında muhalefetin gündemindeydi.
Evet.
Hem CHP'nin hem MHP'nin. Başbakan Erdoğan hafta sonu Barzani ile yapacağı görüşme, Diyarbakır'da yapılacak görüşme ile ilgili de değerlendirmelerinizi alalım.
Şimdi eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan bugüne kadar geçen süre içerisinde milli değerleriyle hiçbir hükümet bu kadar oynamadı. Cumhurbaşkanlığı forsundan ve madalyalarından, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı'ndan TC çıkıyorsa ve başbakan başbakan olalı daha Atatürk kelimesini ve Türk kelimesini bile kullanmaktan kaçınıyorsa ve düşmanımın düşmanı benim dostumdur diyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni düşman gibi görenlerle oturup çok rahat bir şekilde pazarlıklar yapabiliyorsa ne yapsa yeridir.
Devlet nişanlarında. Peki son olarak programımızın sonuna geliyoruz. Ben bir konuyla ilgili daha değerlendirmenizi alacağım. Anayasa Komisyonu'ndan geçti. Biraz sonra da genel kurulda sanıyorum görüşülecek. Pantolon konusunun neye ulaşacağı, nasıl bir sorunun nasıl bir çözüme ulaşacağı genel kurulda gündeme gelecek. Şafak Pavey'in aslında yaptığı o konuşma sonrasında daha da gündeme geldi ve türban sonrasında bu da serbest olabilir mecliste şeklinde yorumlarla gündemde hala. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu noktada bu düzenlemeyi, öngörülen bu düzenlemeyi?
Şöyle söyleyeyim, yani biraz evvel konuştuğumuz konuları bir bütün olarak ele aldığımızda Türkiye'de o kadar çok sorun varken böyle bir sorunu bir şekli sorun üzerinde günlerdir tartışma yapılması, yıllardır kadının giyinme biçiminin tartışılması, türbanıyla uğraşılarak siyaset yapılması rant alanı olarak çıktı. Burada hakikaten Şafak Pavey arkadaşımızın, Genel Başkan Yardımcımızın o
Çok dikkat çeken bir konuşmaydı.
fiziki durumuyla meclise geldiği günden bu yana rahatsızlık duymadan meclise gelmesi ve mecliste ilk geldiği günden itibaren bir düzenleme konuşuldu ama onu türbana koşut tutmuş olmaları nedeniyle söylediği sözcükler ki hakikaten takdire şayan ve bugüne kadar gelmiş olmasından dolayı kendisini ben kutluyorum.
Evet.
Ve o gün söylediği, yaptığı konuşma da özgürlükler alanında dört dörtlük diye tabir edilen bir konuşma.
Evet. Hemen hemen her alandan destek alan bir konuşma oldu.
Evet, bir konuşma sadece AKP'nin yandaş medyası ve bazı yandaş köşe yazarları Şafak Pavey'e hak etmediği ve ona ait olmayan sözcüklerle yaklaştılar. O da onların ayıbıdır. Şimdi pantolon konusuna da gelince yani bu noktaya geldikten sonra eğer şekli unsur ortadan kalkacaksa kaldırılmalı. Bunda ben de sıkıntı görmüyorum. Bizim partimizin de sıkıntı duyacağı bir konu değil. Pantolonla kadınların gelmesi pek çok yerde halk içerisinde kabul görmüş bir kıyafet biçimi olarak da algılanıyor.
Evet.
Dünyanın pek çok yerinde de kadınlar giyimde de özgür olabilmeli. Türbanıyla giriyorsa artık meclise pantolon hiç sorun olmamalı diye düşünüyorum.
Peki biz de değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Ankara'da tartışmasız gün yok dedik. Gündem oldukça yoğun. Biz de hemen hemen her alanla ilgili gündemde yer alan konuları İzzet Çetin'le konuştuk diyelim ve bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.